Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ilkbahar mevsimiyle ilgili bir resim yapacağız.
Mısır.
Bu resimde ilkbaharı anlatıyoruz.
Hı hı.
Ağaçlar çiçek açmış. Biz bu çiçekleri mısırdan yaptık ama siz istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Mesela evinizde kağıt var, kağıtla yapabilirsiniz. Sonra mısırın patlamamış haliyle yapabilirsiniz. Makarnayla yapabilirsiniz. Birçok şeyle yapabilirsiniz. Ama biz
Zeynep Reyhan, bu mısırlar ne zamandan kaldı?
Ben yiyeceğim.
dünden kaldı.
Hı hı.
Biz dün sinema izledik.
Abla ben oturacaktım oraya.
Çok güzel bir gün geçirdik.
Oraya ben oturdum.
Meryem, Meryem. Meryem Nur merhaba de çocuklara.
Anne buraya ben
Merhaba de.
Hadi
oturacaktım.
Tamam.
başlayalım.
Hadi bakalım. Hı.
Merhaba çocuklar. Ben bu mısır yiyeceğim.
Sen mısır ye, ablan ne yapıyor bak mısırları. Çiçek yapıyor bak. İlkbahar çiçeği gördün mü? Ne güzel. Ağacın gövdesinde ne renk boyayalım?
Siyah boyayabilirsiniz.
Mavi. Evet, siyah boyayım.
Koyu koyu kahverengi boyayabilirsiniz. Birçok renk boyayabilirsiniz. Bu sizin hayalinize göre.
Tamam, çok güzel. Hadi bakalım birazcık yapıştır.
İsterseniz mısırları bile boyayabilirsiniz.
Hı hı. Meryem, mısırlar güzel mi? Sen de yapıştırmak ister misin? Ablanın yapışkan sürsün, hadi sen de yapıştır. Hı.
Bak buraya.
Çok güzel. Aferin sana. Hadi bay bay yapın, kapatalım.
Bye bye.
Bay bay.